Arkadaşlar selam. Galatasaray'ın inanılmaz transfer döneminden sonra ilk on bir nasıl olacak? Herkes onu düşünüyor. üç Türk oyuncu oynatma problemi, işte yaşayacak mı, yaşamayacak mı? Hangi Türkler oynamalı, kimler dışarıda kalabilir? Şimdi bir sürü size ilk on bir hazırladım. Tek tek izleyelim. Sizce en iyi on bir hangisi, yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ben de en son hangisi benim için ideal kadro, bunu size söyleyeceğim. İlk kadroyla başlayalım. Kalede Günay Güvenç'i göreceğiz. Çünkü Türk oyna-, Türk oyuncu oynatma zorunluluğundan dolayı ee, dört dört iki dizilişinde Sacha Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Angelino oynayacak. Nelson'u kestik burada. Hakim Ziyech, Torreira, Ndombele, Kerem oynayacak ortada. Dörtlü. Forvet'te de iki forvet Mauro Icardi ve Zaha. Bu çok ofansif bir kadro bana göre. Eğer bu diyorsanız lütfen yorumlara yazın bir numaralı kadro. Devam ediyorum. İkinci kadroya geçiyoruz. Kalede yine Günay oynayacak. üç beş iki dizilişinde Davinson Sanchez, Victor Nelsson, Abdülkerimli üçlü bir defans attı. Ee, üç beş ikinin beşli orta sahasında Boey, Ndombele, Torreira, Kerem Demirbay ve Angelino, burada orta sahaya Kerem girdi. Forvet'te de gene ikili forvet Mauro Icardi ve Zaha olacak. Burada aslında iki forvet göze hoş geliyor, kulağa hoş geliyor ama Icardi'nin oyununu da bozar mı? Onu da hiçbir fikrim yok. Bilemiyorum açıkçası. Bir şey söyleyemiyorum. üç Türk olarak da kalede Günay, e, Kerem Demirbay ve e, Abdülkerim'i görüyoruz. Hemen geçelim bir diğer kadroya. Kalede Muslera. Kral tabii ki yerini aldı. dört üç üç dizilişinde Sacha Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Kazımcan. Burada iki Türk'ü koymuş olduk. Önlerinde Torreira ve Kerem Demirbay ve Ndombele. Ön, en önde de Tete, Mauro Icardi ve Zaha. Burada e, aslında Tete'nin yerine Hakim Ziyech de olabilir. Bunlar çeşitli tabii e, şekilde oyuncular değişebilir. Ama bu dört üç üç içinde okey diyorsanız lütfen bunu da yorumlara yazın. E, merakla bekliyor olacağım. Yine bir yeni bir dizilişe doğru gidiyoruz. O dizilişte de hemen geldi dört iki üç bir. Aslında Galatasaray'ın yani bugüne kadar gördüğümüz ideal formasyonu da diyebiliriz dört iki üç bir için. Kalede Muslera olacak. Önünde dörtlü defans, alıştığımız bir dörtlü defans Boey, Nelsson, Abdülkerim, Angelino. Önlerinde Torreira ve Kerem. Ee, burada Ndombele yok. Hakim Ziyech, Kerem ve Zaha. Kerem Aktürkoğlu önlerinde ve Mauro Icardi en önde oynuyor olacak. dört iki üç bir düzeninde burada e, büyük soru işareti Ndombele'nin olmaması aslında. Geçelim bir diğer varyasyona, bakalım bunu beğenecek misiniz? Kalede tabi Muslera yerini aldı. Burada e, dört üç iki bir dizilişini e, görüyor olacağız. Sacha Boey, Nelsson, Abdülkerim, Kazımcan, Torreira, Oliveira, Kerem, Zaha, Tete, Icardi. Burada yeni transferlerden Davinson Sanchez, Ndombele, Hakim Ziyech hiçbirini göremiyoruz. Bu da alternatif bir e, kadro e, olabilir. Ben, ben açıkçası bunu e, çok gerçekçi bulmuyorum bu ilk on bir. Çok zor Galatasaray için. Burada bayağı bir adam e, olması, ilk on bir olması gereken bayağı bir oyuncu yok. Şimdilik Dizilişlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bu dizilişlerden hangisini en çok beğendiyseniz yorumlara yazmanızı istiyorum. Bu arada bu dizilişlerde Mertens'i ve Barış Alper'i kadroda hiç görmedik. Ee, ben zaten Mertens'in çok zor e, kadroda yer bulacağını düşünenlerdenim. Barış Alper de Türk kontenjanından dolayı takıma girer. Onun dışında onun da forma bulma ihtimali bana göre çok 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 zor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Ee, bunlar kanalın gelişimi açısından çok önemli. Tekrar ilginizi rica ediyorum kanalın gelişimi açısından. Yorumlarınızı